Evet arkadaşlar, bugün size uçmayan drone'umuzu tamirini göstereceğim. Bir motorunda sıkıntı var. Şimdi bu sıkıntıyı önce gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar.
Ben dur.
Aç kızım şeyi.
Şuradan.
Evet, drone'umuzu aç, kumandasını. Aç bakalım. Dur. Ha, uçur şimdi. Şöyle ileri geri yap. Bas şimdi.
Çok soğuk.
Evet, şu arkadaşlar dönmüyor. Bunda sıkıntı var arkadaşlar.
Çok soğuk.
Şunda.
Buz gibi.
Evet, bunda buz gibi. Şimdi bunun tamirini yapacağız. Evet arkadaşlar, cihazımızı söktük. Şu şekilde. İçi var. Kumandası bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir devresi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuralara motorlar gidiyor. Motorların kabloları. Şurada ledler var arkadaşlar. Devresi burada. Açma kapama düğmesi. Ve pilimizi bağladığımız kutup. Artı eksi. Şimdi bu motora baktım ben. Büyük ihtimal ara ara çalışıyor. Gidip gelme şeyi var. Sanırım şu kablolar kırılmış. Bunları değiştireceğiz. Olmazsa. Bir bakalım. Ya da şuna tam değmiyor. Oturmuyor arkadaşlar. Şu çarkımıza. Şöyle bunu sökmek için arkadaşlar şu şeyi söküyorsunuz. Önce şunu söküyoruz arkadaşlar. Şu kafası. Burası. Gövdenin olduğu. Sonra şimdi bunu takmayı göstereceğim. Tabii öncelikle şu pervanemizi de takacağız. Şunu bir takalım. Pervanemize bir bakalım nasıl oturuyormuş. Evet. Bu şekilde. Evet. Biraz gevşek bırakalım. Tamam. Bu şekilde gayet güzel dönüyor gördüğünüz gibi.
Böyle rahat döndü mü sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle hafif ucunda bir boşluk bıraktık. Fazlalık bıraktık. Evet, bunu buraya takacağız. Lakin önce bir motorumuzu da takalım şuradan. Evet, önce şunu çıkartalım. Motoru ondan sonra takacağız. Yanlış yaptık. Önce motoru takacağız. Sonra onu takacağız. Bu da tamamdır. Şimdi yerlerine oturtalım. Evet arkadaşlar, sıkıntı şu çarkın fazla aşağı inmesi. Şöyle göstereyim. Sıkıntıyı şimdi çözdüm. Şu dişlerin arkadaşlar aşağı indiğinden dolayı bu çarkı motoru döndüremiyor. Normalde motor çalışıyor ama şimdi bu çarkı arkadaşlar, şu dişliyi çarkla birleştireceğiz. Aşağı indirdik. Evet. Hatta öbürkülere de bakalım. Bunlar da aynı şekilde aşağıda, hatta bayağı aşağıda. Biraz daha indireceğiz. Sıkıntı bu dişlideymiş arkadaşlar. Bunu fark ettim şimdi. Bu dişli çok aşağı indiği için şeyimizi döndürmüyor. Motorumuzdan gelen enerjiyi almıyor. Çarkımız, pervanemiz. Evet. Bunu aşağı indirdik bayağı. Bakayım. Büyüklerle hizalı olsun. Bakayım. Evet, bunlar da bayağı hizalanmış zaten. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şöyle, tamam. Bayağı oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yerine takalım. Şöyle size de göstereyim.
Şu an netleşti sanırım. Çark ve dişli birbirine değmesi lazım arkadaşlar. Eğer bunlarda aşırı yıpranma varsa, sürtme falan aşınma olduysa bunları değiştirmek lazım. Yoksa gene havalanmaz. Yalnız bunda öyle bir şey yok. Bu sadece gevşemiş, aşağı inmiş. Bunun inme sebebi de arkadaşlar burada yağlanma, gres varmış sanırım. O yüzden gevşemiş. Şimdi bunu takalım yerine. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Bunu buraya takacağız arkadaşlar. Şunu da buralara vidalayacağız. Bu şekilde. Şöyle. Ondan sonra çekimimize tekrardan devam edelim. Hatta şimdi dönüyor de bir bakalım önce. Gerçi neyse. Döneceğinden eminim ama yine bir kontrol edelim. Çünkü taktıktan sonra tekrar sökmeyelim. Takalım bakalım nasıl olacak. Dönecek mi dönmeyecek mi? Bunu biraz kaldırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dördü de dönmeye başladı artık. Sıkıntı kalktı ortadan. Şimdi tekrardan şarjını bunu takayım ben şarja. Vidalarını takayım. Ondan sonra uçuşumuza bakalım arkadaşlar. Bu küçük bir problemdi arkadaşlar. Sadece dişlimiz kaymıştı ve onu da yaptık. Şimdi vidalarını takacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir vida çıktı. Bunlar da oyuncaklarda çok vida çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir vida var. Bunları takacağım uzun olmasın diye. Burada keseceğim. Tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, drone'umuz tamam. Tamiri bitti. Şöyle göstereyim. Markası Phantom MX arkadaşlar sanırım. 2.4 GHz, 6 kanal, 4 eksen süper aerobik ve akrobat ters dönme özelliği var arkadaşlar. Şimdi denememize geçelim arkadaşlar. Şöyle şunu koyayım. Işığımızı açalım. Nerede? Evet, şöyle. Şu şekilde arkadaşlar.
Şunu da açıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman bağlantıyı kuracak arkadaşlar. Şu an bağlantı kuruldu. Gördüğünüz gibi şimdi yerde deneyelim bunu arkadaşlar. Şu an kalkış yapıyor. Daha önce yapamıyordu. Pardon, şu tarafa alalım bunu. Evet, şöyle göstereyim bir saniye. Şunu da alalım. Ben fazla uçuramıyorum. O yüzden. Pardon. Bu şekilde uçuyor arkadaşlar. Ben fazla uçuramadığım için şey yapamayacağım. Fazla edemeyeceğim. Sağ solda yapıyorum. Evin içinde zaten zor oluyor. O yüzden bu şekilde göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu korumalar da olduğu için pervaneler zarar görmüyor. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki tamirde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum. Tekrardan şöyle selamımızı verelim. Herkese bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.